23. Bölüm. Rus devletinin bundan önceki bütün suçları son derece temkinli bir gölgenin koruyuculuğu altında işlenmişti. 1 milyon Litvanyalı'nın yurtlarından sürülmeleri, yüz binlerce Polonyalı'nın katledilmesi, Kırım Tatarlarının ortadan kaldırılmaları belleklerimizde hala. Ama ortada fotoğraflı belge yok. Bu yüzden er ya da geç bunlar da yalan uydurma sırasına girecek. Oysa dünyanın dört bir yanındaki arşivlerde hem fotoğrafları hem de filmleri saklı duran 1968 Çekoslovakya işgali böyle değil. Çek fotoğrafçılarıyla filmcileri yapılması mümkün olan tek şeyi en iyi biçimde yapacak kişilerin kendileri olduğunun fazlasıyla bilincindeydiler. Şiddetin yüzünü ileriki günler için saptamak ve saklamak. Teresa üst üste 7 gün sokakları arşınladı. Rus askerleriyle subaylarının suçüstü sayılabilecek durumlarda fotoğraflarını çekti. Ruslar ne tepki göstereceklerini bilemiyorlardı. Ateş açan ya da taş atan olursa ne yapacakları hakkında kesin emir almışlardı ama üzerlerine objektif çevrildiğinde ne yapacakları söylenmemişti. Rulolarca fotoğraf çekti ve çektiklerinin yarısını banyo etmeden yabancı gazetecilere verdi. Sınırlar hala açıktı ve ülkeden geçen gazeteciler her türlü belgeye dört elle sarılıyorlardı. Fotoğraflarının çoğu Batı basınında yayımlandı. Tankların, gözdağı veren yumrukların, yıkılmış evlerin, üzerleri kan lekeli kırmızı, mavi, beyaz Çek bayraklarıyla örtülmüş cesetlerin, motosikletleriyle tankların çevresinde son hızla dönen ve uzun sopalarla Çek bayrakları sallayan delikanlıların, gözleri önünde sokaktan geçenleri rastgele öperek kadını aç zavallı Rus askerlerini çileden çıkaran inanılmaz kısalıkta mini etekler giymiş genç kızların fotoğraflarıydı bunlar. Dediğim gibi Rus işgali bir tragedya değildi yalnızca. Garip ve artık açıklaması mümkün olmayan bir esrimeyle coşkuyla dolu bir nefret karnavalıydı. 24. Bölüm. İsviçre'ye giderken 50 kadar basılı fotoğraf götürdü yanında. Kendi elleriyle olanca beceri ve özenle bastığı fotoğraflardı bunlar. Bunları tirajı yüksek bir resimli dergiye vermek istedi. Derginin yazı işleri müdürü onu çok iyi karşıladı. Bütün Çekler hala başlarına gelen felaketin halesini taşıyorlardı ve iyi yürekli İsviçrelilere dokunuyordu bu durum. Teresa'ya yer gösterdi, fotoğrafları gözden geçirdi. Övdü ve olaylardan bu yana belli bir süre geçtiği için fotoğrafların hiç basılma şansı olmadığını, yoksa güzel olmadıklarından değil tam tersine söyledi. Ama Prag'da olup bitenler son bulmadı henüz diye karşı çıktı Teresa ve ona kötü Almancasıyla ülke işgal altında olsa bile, her şey onlara karşı gelişse bile şu anda fabrikalarda işçi kurullarının oluştuğunu, öğrencilerin Rusların ülkeyi terk etmelerini isteyerek greve gittiklerini ve tüm ülkenin aklından geçenleri bağıra çağıra söylemekte olduğunu açıklamaya çalıştı. İşte işin inanılmaz olan yanı bu. Öyleyken burada kimsenin umrunda değil artık.
Tam o sırada enerjik bir kadın odaya dalıp konuşmayı yarıda kesince rahat bir soluk aldı yazı işleri müdürü. Kadın ona bir dosya uzatarak, "İşte Çıplaklar Plajı yazısı" dedi. Yazı işleri müdürü tank fotoğrafları çeken bir Çek'in plajdaki çıplakların fotoğraflarını yersiz bir sululuk olarak göreceğinden kaygılanacak kadar düşünceli bir adamdı. Dosyayı masasının en uzak köşesine koydu ve hemen kadına dönerek, "Çek meslektaşınızla tanışmak ister miydiniz? Nefis fotoğraflar getirmiş bize" dedi. Kadın Tereza'nın elini sıktı ve bakmak üzere fotoğrafları aldı. "Siz de bu arada benimkilere bakın" dedi. Tereza uzanıp dosyayı aldı, fotoğrafları çıkardı. Yazı işleri müdürü neredeyse özür dilercesine, "Tabii sizinkilerden tümüyle farklı" dedi Tereza'ya. "Hiç de değil" dedi Tereza, "İkisi de aynı." Ne yazı işleri müdürü ne de fotoğrafçı anlayabildiler ne demek istediğini. Hatta ben bile onun çıplaklar plajını Rus işgaliyle eş tutarken hangi düşünceyle hareket ettiğini açıklamakta zorluk çekiyorum. Fotoğraflara bakarken çember oluşturacak biçimde durmuş 4 kişilik bir aileyi gösteren fotoğrafta duraladı Tereza. Çocukların üzerine eğilen dev gibi memeleri, keçi ya da inek memesi gibi aşağıları sarkmış çıplak bir anne, fotoğrafın karşı yanında tıpkı kadın gibi eğilmiş, erkeklik organıyla taşrakları minyatür bir inek memesini andıran bir koca. "Hoşunuza gitmedi değil mi?" diye sordu yazı işleri müdürü. "İyi fotoğraflar." "Konu irkiltti onu" dedi kadın. "Çıplaklar plajına adımınızı atmadığınız yüzünüzden anlaşılıyor." "Atmadım" dedi Tereza. Yazı işleri müdürü gülümsedi. "Görüyorsunuz, nereli olduğunuzu kestirmek hiç de zor değil. Komünist ülkeler son derece püritendir." "Çıplak insan bedeninde kötü bir yan yok ki" dedi kadın anaç bir sevecenlikle. "Çok normal. Normal olan her şey güzeldir." Evde çırılçıplak gezinip duran annesinin görüntüsü yıldırım hızıyla geçti Tereza'nın zihninden. Komşular annesini çıplak görmesin diye koşuk perdeleri kaparken arkasından patlayan kahkaha hala kulaklarındaydı. 25. Bölüm. Fotoğrafları çeken kadın Tereza'yı derginin kafeteryasına bir fincan kahve içmeye çağırdı. "Şu senin fotoğrafların çok ilginç şeyler doğrusu. Kadın bedeni konusunda ne müthiş bir sezgin olduğunu görmek, görmemek elde değil. Demek istediğimi anlamışsındır. Kışkırtıcı pozlardaki kızlar hani. Rus tanklarının önünde yoldan geçenleri öpenler mi? Evet, birinci sınıf bir moda fotoğrafçısı olurdun sen, biliyor musun? Önce bir manken bulman gerek kendine. Senin gibi önüne çıkacak fırsatı kollayan biri. Sonra çektiğim fotoğraflardan bir dosya hazırlar, fotoğraf ajanslarına gösterirsin. İsim yapman biraz zaman alır tabii ama sana hemen şuracıkta bir iyilik yapabilirim. Seni bahçecilik köşemizin yazı işleri sorumlusuyla tanıştırabilirim. Kaktüstü, güldü, bu gibi şeylerin fotoğrafları mutlaka gerekiyordur.
Çok teşekkür ederim dedi Teresa içtenlikle. Karşısında oturan kadının son derece iyi niyetli olduğu açıktı çünkü. Ama sonra neden kaktüs fotoğrafı çekeyim ki dedi kendi kendine. Prag'da yaşadıklarının aynısı Zürih'te de yaşamak hiçbir istek duymuyordu bunun için. İş ve kariyer kavgaları, basılan her fotoğraf için savaş vermek. Gözü yükseklerde olmuşsa kendi beğenmişliğinden değildi bu. Tek istediği annesinin dünyasından kaçmaktı. Evet, her şeyi tüm açıklığıyla görüyordu. Fotoğraf çekme konusunda ne kadar istekli ve hevesli olursa olsun, duyduğu heyecanı kolaylıkla başka bir konuya da yöneltebilirdi pekala. Fotoğraf çekmek daha yükseklere ulaşmanın ve Thomas'ın yanı başında yaşamanın bir yoluydu sadece, o kadar. Kocam doktor, beni geçindirebiliyor, fotoğraf çekmem gerekmez dedi. Fotoğrafçı kadın, bütün bu güzel işleri çıkardıktan sonra nasıl vazgeçersin, aklım almıyor dedi. Evet, işgal fotoğrafları apayrı bir hikayeydi. Onları Thomas için çekmemişti, tutkuydu onu onları çektiren. Ama fotoğrafçılık tutkusu değil, nefret dolu bir tutkuyla çekmişti o fotoğrafları. Bu durum bir daha hiç tekrarlanmayacaktı. Bu tutkuyla çektiği fotoğrafları da hiç kimse istemiyordu. Çünkü modası geçmişti bunların. Yalnızca kaktüslere sürekli ilgi vardı ama kaktüsler de onu ilgilendirmiyordu. Çok naziksin gerçekten ama evde oturmayı yeğlerim, iş istemiyorum dedi. Kadın ama evde oturmak doyuracak mı seni dedi. Kaktüs fotoğrafları çekmekten daha çok dedi Teresa. Kadın kaktüs fotoğrafları bile çeksen kendi yaşamını yönlendiriyorsun demektir. Sadece kocan için yaşarsan kendine ait bir yaşamın olmaz dedi. Birden tepesi attı Teresa'nın. Benim yaşamım kocamdır, kaktüsler değil dedi. Fotoğrafçı kadın aynı öfkeyle karşıladı bu öfkeli cevabı. Mutlu olduğun düşüncesindesin öyle mi? Tabii mutluyum dedi Teresa, hala kızgındı. Bunu söyleyebilecek tek kadın çeşidi vardır. Onlar da oldukça dedi kadın ve sözünün gerisini getirmedi. Teresa onun yerine cevap verdi. Kısıtlı kadınlardır demek istediğim bu değil mi? Kadın kendini denetleyerek kısıtlı değil, zamanın kadını olmayan kadınlar dedi. Haklısın dedi Teresa uslu uslu. Kocam da benim için aynı şeyi söylüyor. 26. Bölüm. Öte yandan Thomas'ın hastanede kalıp günlerce akşam eve dönmediği oluyor, Teresa evde tek başına oturuyordu. Hiç değilse Karenin vardı. Onu uzun yürüyüşlere çıkarıyordu. Tekrar eve döndüğünde Almanca, Fransızca gramer kitaplarına gömülüyordu. Ama hüzünleniyor, dikkatini vermekte zorluk çekiyordu. Dubçek'in Moskova'dan dönüşünde radyoda yaptığı konuşma geliyordu hep aklına. Ne söylediğini tümüyle unutmasına karşın titreyen sesi hala kulaklarındaydı. Yabancı askerlerin onu, bağımsız bir devletin başkanını kendi ülkesinde nasıl tuttuklarını, 4 gün Ukrayna dağlarında bir yere gözaltında tuttuklarını, ölüm cezasına çarptırılacağını söylediklerini, 10 sene önce Macar Devlet Başkanı İmre Nagy'nin öldürdükleri gibi onu da öldüreceklerini, sonra tutup Moskova'ya götürdüklerini, yıkanıp tıraş olmasına, elbiselerini değiştirip bir kravat takmasını buyurduklarını.
Ölüm cezasının yerine getirilmeyeceğini bildirdiklerini, kendini bir kere daha devlet başkanı sayması gerektiği yolunda direktif verdiklerini, Brejnev'le karşılıklı masaya oturup harekete geçmeye zorladıklarını düşündü. Ezilmiş, utanç içindeki ulusuna seslenmek üzere ezik zavallı bir adam olarak dönmüştü. O kadar utanç içindeydi ki konuşamıyordu bile. Teresa cümlelerin arasındaki o uzun sessizlikleri hiçbir zaman unutamayacaktı. O kadar mı yorgundu, hasta mıydı? Onu ilaçla mı uyuşturmuşlardı? Yoksa sadece umarsızlıktan mıydı? Dubçek'ten geriye hiçbir şey kalmasa bile en azından o korkunç uzun sessizlikler, soluksuz kalır gibi olduğu ve kulaklarını radyoya yapıştırmış, tüm bir ulusun önünde boğulurcasına soluk almaya çalıştığı anlar, hiç değilse o sessizlik anları kalacaktı. Bu sessizlik anları ülkenin başına gelen felaketi tümüyle içeriyordu. İşgalin 7. günüydü. Konuşmayı göz açıp kapanıncaya kadar bir direniş organına dönüştüren gazetelerden birinin yazı işleri bürosunda dinlemişti Teresa. Oradaki herkes o an nefret etmişti Dubçek'ten. Uzlaştığı için suçlamışlardı onu. Onun ezilmişliğiyle ezilmişlerdi, güçsüzlüğüyle gocunmuşlardı. Zürih'te o günleri düşünürken adamcağıza tepki duymuyordu artık. Güçsüz sözü nicedir bir yargı gibi gelmiyordu kulağına. Dubçek gibi atletik bir bedeni de olsa kendisinden üstün bir güçle karşılaşan her kişi güçsüzdür. O zaman dayanılmaz ve tiksinç gelen o güçsüzlük, Teresa ile Thomas'ı ülkeden çıkıp gitmeye zorlayan o güçsüzlük, işte o güçsüzlük ansızın çekici geldi Teresa'ya. Yerinin güçsüzlerin yanı, güçsüzlerin ülkesi olduğunu ve onlara güçsüz oldukları için cümlelerin ortasında solukları tıkandığı için bağlılık göstermesi gerektiğini anladı. Tıpkı göz kararması gibi onların güçsüzlükleri de onu kendine çekiyordu. Çekiyordu çünkü kendini de güçsüz hissediyordu. Gene kıskançlık duymaya, gene elleri titremeye başladı. Thomas bunları fark ettiğinde her zaman yaptığını yaptı. Teresa'nın ellerini ellerine aldı ve sıkı sıkı tutarak yatıştırmaya çalıştı onu. Ellerini hırsla Thomas'ın ellerinden çekti Teresa. Ne oldu, ne var diye sordu erkek. Hiç. Ne yapayım istiyorsun senin için? Yaşlanmanı istiyorum. 10 yıl daha yaşlı olmanı, 20 yıl daha. Demek istediği şuydu. Güçsüz olmanı istiyorum. Benim kadar güçsüz. 27. Bölüm. Karenin İsviçre'ye taşınmaktan pek hoşnut değildi. Karenin değişiklikten nefret ederdi. Köpek zamanı düz çizgi üzerinde gösterilebilecek bir şey değildir. Bir olaydan ötekine ilerleyip durmaz. Bir saatin gece gündüz aynı yolu izleyerek kadranın çevresine dönüp duran akreple yelkovanı gibi bunlar da başlarını alıp deli gibi koşmaya hiç istekli değillerdir. Bir çember çizer. Prag'dayken Thomas'la Teresa yeni bir iskemle satın aldıklarında ya da bir saksının yerini değiştirdiklerinde Karenin'in hoşnutsuzlukla seyrederdi olup bitenleri.
Onun zaman duyusunu zedelerdi bu olay. Thomas'la Teresa'nın kadranın üzerindeki sayıların yerini değiştirerek saatin akrebiyle yelkovanını şaşırtmaya çalışmaları gibi bir şeydi bu. Buna karşın Karenin Zürih'teki apartman dairesine eski düzenini, eski alışkanlıklarını kısa sürede yerleştirmeyi becerdi. Prag'da olduğu gibi yataklarının üzerine sıçrayarak onları yeni güne karşılıyor, Teresa'ya sabah alışverişinde arkadaşlık ediyor, bunun dışında öteki gezintilerin hiçbirinden geri kalmamayı başarıyordu. Yaşamlarının zaman gösterisiydi Karenin. Umarsız anlarında Teresa kendi kendine sırf onun yüzünden dayanmak zorunda olduğunu, onun kendinden hatta belki de Dubček'ten, terk ettikleri yurtlarından bile güçsüz olduğunu hatırlatıyordu. Bir gün alışverişten eve döndüklerinde telefon çalıyordu. Teresa ahizeyi kaldırdı, kimsiniz diye sordu. Telefondaki Almanca konuşan bir kadın sesiydi. Thomas'ı arıyordu. Ses aceleciydi ve Teresa bu seste hafif bir alaycılık sesti. Thomas'ın evde olmadığını ve ne zaman geleceğini bilmediğini söylediğinde telefonun öbür ucundaki kadın gülmeye başladı ve Allah'a ısmarladık demeden kapattı. Teresa bu olayın özel bir anlam taşımadığını farkındaydı. Hastanedeki hemşirelerden biri, bir hasta, bir sekreter, herkes olabilirdi arayan. Ama gene de keyfi kaçmıştı. Dikkatini hiçbir şeye veremiyordu. O zaman evdeyken sahip olduğu gücün son kırıntısını da kaybettiğini anladı. Şu son derece önemsiz olayı bile göğüslemekte tümüyle yoksundu. Yabancı bir ülkede olmak, altında insanın ailesinin, arkadaşlarının, meslektaşlarının yaşadığı, söyleyeceklerini orada çocukluğundan beri konuştuğu bir dilde kolayca söyleyebileceği ülkenin sağladığı ağ olmaksızın, yerden çok yüksekte bir telin üzerinde yürümek demekti. Prag'dayken Thomas'a sadece duygusal yönden bağımlıydı. Buradaysa her konuda. Thomas onu terk ederse korkuyla mı yaşamak zorunda kalacaktı? Kendi kendine şunları söyledi. Tanışmaları zaten baştan bir yanlışlığa dayalıydı. Koltuğunun altındaki Anna Karenina sahte kimlikten başka bir şey değildi. Thomas'a kendi hakkında yanlış bir fikir vermişti. Aşklarına rağmen birbirlerinin yaşamını cehenneme çevirmişlerdi. Birbirlerini sevmeleri, suçun onlarda davranışlarında ya da duygularında tutarsızlığa düşmelerinde olmadığının kanıtıydı sadece. O güçlüydü, kendisi güçsüz. Bir cümlenin ortasında 30 saniye susan Dubček gibiydi Teresa. Kekeleyen, soluğu tıkanan, konuşamayan yurdu gibiydi. Ama güçlüler güçsüzleri incitmeyecek kadar güçsüz olunca, güçsüzler çekip gidecek kadar güçlü olmak zorundaydılar. Ve kendi kendine bütün bunları söyledikten sonra yüzünü Karenin'in tüylü başına gömdü. Kusura bakma Karenin, anlaşılan bir taşınma daha bekliyor seni dedi. 28. Bölüm.
Tren kompartmanının bir köşesine büzülmüş, ezik başının üzerinde ağır bavulu, Karenin'in bacaklarına bastırmış otururken aklına annesiyle yaşadığı sıralarda çalıştığı otelin lokantasındaki aşçı geliyordu durmadan. Aşçı kıçına vurmak için eline geçen hiçbir fırsatı kaçırmaz, herkesin önünde ona ne zaman pes edip kendisiyle yatağa gireceğini sormaktan bıkıp yorulmazdı. Aklına gelen kişinin o aşçı olması garipti. Her zaman nefret ettiği, her şeyin en belli başlı örneği olmuştu. Şimdi ise Tereza'nın düşünebildiği tek şey, onun karşısına geçip benimle yatmak istediğini söylerdin hep. Evet, şimdi karşındayım işte demekti.